Daha önce benim çocukluğumda 29 farz vardı ve bir A4 kağıdın bir tarafına yazılmış 29 cümleden oluşan, kırık cümleden oluşan böyle bir kağıttı din. 30, 31, 32, 33, 54 farz filan geldik ve bu bugün 50 yaşlarında olan insanlar din diye ya bir tarikat ya bir hoca ya bir parti çatısı altında anlatılanlardan ibaret bir din anlayışı var. Akaid okumamış, siyer okumamış, Kur'an meali okumamış. Yani son yıllarda biraz kitap çıktı. Bu defa da bambaşka 40 tane meal çıktı. Ne dedikleri belli değil bir kısmının. Şimdi bu insanlar köyden gelip şehirde yeni bir dünyayla karşılaşınca onların yaşadıkları din bu dünyayı açıklamaya yetmedi. Allah'ın dini yeri göğü, ölümü ve hayatı açıklar. Bizim yaşadığımız din karıyla koca arasında, gelinle kaynana arasındaki kavgayı bile çözmüyor. Onun için Estağfirullah ya eyyühellezine aminu, aminu. Kur'an'la tavsiye edilmiş bir dini yaşamıyoruz. Akaid boyutu yok işin. Biz mezhebi din zannediyoruz, tarikatı din zannediyoruz. Dinin yorumu olarak görmüyoruz onu. O zaman bizim yeniden İslamlaşmamız gerekiyor. Yani daha doğrusu işte ey iman edenler iman ediniz derken iman ettik dememiz reddedilmiyor. Ama bu <laughs> imanımızın Kur'an'la tasfiye edilmesi, siret ve sünnetle tasfiye edilmesi. Mesela iman ettik demekle yakanızın bırakılıvereceğini mi sanıyorsunuz? Sizden öncekilerin başına gelenlerin sizin başınıza gelmeden cennete girdirilvereceğinizi mi sanıyorsunuz diye sorar Kur'an. Onun için bizim Müslümanlığımız köyden geldim şehre ve dinin cevap vermediği soruları biz hayattan bir takım Amerika'dan, Avrupa'dan demokrasi, laiklik vesaire diye ya da seküler ahlakla onu doldurmaya, vicdanla doldurmaya başladık.